Kanka sen ne yapıyorsun ya? Oğlum lootumuz yok, lootumuz, sen burada dans ediyorsun ya. Tamam konser veriyor sana hayaletimiz ama bir bırak bunu. Hadi, hadi.
E kanka bir konser bitsin, o zaman gör bakalım neler oluyor.
E ne oluyor?
En sevdiğin M G üç, Groza drop lootları veriyor konserden sonra.
Şaka yapıyorsun.
E tabi gel inceleyelim birlikte bakalım.
Hadi gidelim o zaman gel.
Hadi.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada hayalet festival alanındayız. Şöyle göstereyim sizlere. Efsane bir yer arkadaşlar. Burası haritanın ilk beşinci dakikasında ortaya çıkıyor ve daha sonrasında buraya bir süre saymaya başlıyor. Hemen ileriye doğru gidiyoruz. Yaklaştığımız zaman aç butonu geliyor. Aç butonu tıklıyoruz arkadaşlar ve hop başladı. Abi rock konseri şu an aktif arkadaşlar. Biz de buradan yanlış çalanı bulup bulup arkadaşlar işaretleyeceğiz. Bak üzerinde çarpı çıkıyor ve belirt diyoruz ve bu kadar arkadaşlar. Biz yaptıkça zaten loot atıyor, loot atıyor ve en sonunda ne yapıyor bize? Efsane lootlar gönderecek. Son üç, iki, bir ve arkadaşlar ne oldu? Bütün droplar bize geldi. Bakıyorum şöyle bir bakalım. Burada M G üç var, üç setlerimiz var. Gayet güzel, gayet keyifli. Bu arada arkadaşlar dört x, üç x falan muhabbetlerin içerisindeki e, nişangah da değişmiş, haberiniz olsun. Bu çok güzel olmuş. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz böyle taraftar ya da konser alanında eğlenen ruhlar var arkadaşlar. Bu ruhların üzerinden tek tek geçtiğiniz zaman e, değişik değişik yetenekler veriyor. Hangisini kullanmak isterseniz onları alıp değerlendirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben hepsini şuradan alayım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki konser alanı efsane bir yer. Buraya hangi arkadaşınızla gelmek isterdiniz? Hemen onu yorumlara etiketlerseniz, bir de bu videoya like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi konserler dilerim.